Dudu Hanım, buyurun ifadeniz. Okuyup imzalayın lütfen.
Bitti değil mi?
Şimdi komiserim, bu Sedat denen herif numara yapıyor olamaz değil mi?
Yok Yahya Bey, durum hakikaten çok kötü. Ama hastaneye sevk edilse bile göz altında olacak. Başında polis bekleyecek, siz merak etmeyin.
Peki. Ee, bizim başka bir şey yoksa biz müsaadenizi isteyelim.
Vallahi ifadeler tamam. Başka bir şey olursa sizi ararız zaten.
Tamam, teşekkür ederiz.
Peki. Sağ olun, iyi görevler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Canım.
Çok şükür Ela.
Allah'ım neler geldi başımıza.
Dudu gayet iyi, şükür.
Ben gerçekten eğer Yahya yetişemeseydi ölebilirdim.
Neyse, seni Ela'ya emanet ediyorum. Ben kaçayım. Bir şey olursa ararsınız zaten. Hadi kalın sağlıcakla.
E, bir çay falan içseydik Yahya.
Duymadı bile. Çoktan gitti. Jet hızıyla hem de.
Elvan'ın yanına gitmiştir o. Neyse. Hadi gel evimize gidelim.
Nasıl oldu peki Dudu? Anlatmayacak mısın? Nasıl kaçırdı seni?
Ay neyi anlatayım Ela ya? Şu aptal kalbim yüzünden kendi ayaklarımla gittim adamın yanına.
Tamam canım tamam, üzme kendini.
Güzel. Bu kadar sapa yollara girdiğine göre karına gidiyorsun Sancar. Buldum seni Mavi. Çok uğraştırdın. Ama sonunda buldum.
Ne işin var senin burada?
Elvan. Telefonun kapalıydı, merak ettim seni. İyi misin?
Ya, ya sen ne kadar meraklı oldun. Herkes seni böyle merak mı ediyor?
Ne alakası var? Ben hep sizi merak ediyorum. Aklım hep sizde. Ee, olan nasıl oldu, iyi mi?
İyi şükür. Aklın kalmasın.
Doktor randevusu vardı. Hadi hazırlanın, ben sizi götüreyim.
Ben götürürüm. Senin mühim işlerin vardı. Emniyetle bitmez bu şimdi. Bunun avukatı var, mahkemesi var. Biz seni alıkoymayalım.
Elvan. Ya niye böyle yapıyorsun? İki gözümün çiçeği. Bak aylardır yan yanayız. Birlikteyiz. Niye güvenmiyorsun hala bana?
Benim sana güvenim tam. Bak çok sürmedi. Hemen koştun gittin o güzel üniversiteli sevgiline.
Sen beni yanlış anladın. Elvan bak o sayfa çoktan kapandı. Bitti. Yeminle bitti. Dudu abime yardım etti diye başı belaya girdi. Ben de o yüzden ilgilendim o meseleyle. Yoksa başka bir şey yok. Sen beni mi kıskandın?
Neyini kıskanacağım ben senin ya?
Ya ben de işte seni böyle kıskanmıştım, görüyor musun? Bak biz hala birbirimize aitiz. Elvan, ben seni her gün bir öncekinden daha çok seviyorum. Daha kuvvetli seviyorum.
Sevme. Sen beni sevme. Ben güvendiğim, inandığım herkeslerden ağzımın payını aldım. Sen beni sevme Yahya. Tamam mı? Çık git şimdi de evimden. Yahya!
Hayır Elvan. Hiçbir yere gitmiyorum. Bırak artık. Bitsin gitsin şu küskünlükler, ayrılıklar. Niye izin vermiyorsun buna? Oğlumuzla birlikte mutlu mesut bir ömür sürelim.
Veremem. Ben sana tekrar güvenemem. Benim çok canım yandı. Tekrar aynı acıları yaşayamam.
Bundan sonra acı yok Elvan. Sene söz yok. Bak ben ettiğim eşekliğin farkındayım. Yeminle aklım başıma geldi. Benim sensiz kolum kanadım hep kırık. Senden başka kimim kimsem yok. Yıllarca hep beni sevmediğini düşündüm, ondan hırs yaptım. Ama şimdi görüyorum ki bak biz hala birbirimize aitiz. Bunu sen de görüyorsun. Bunun öyle olmadığını bilseydin o adamla sen de giderdin. Aradığında açardın. Mesajlarına dönerdin. Nasıl ki ben hala seni seviyorum, sen de beni seviyorsun.